Arkadaşlar, ben Efe ve bugün sizlerle birlikte yani Çılgın Patates TR olarak Lucky Block modunu göstereceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz Lucky Block şans, yani şanslı, bilmiyorum bloğu da İngilizce de şanslı kutu mu ne, onu yapacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle Block of Gold diyor. Şimdi şöyle koyuyorsunuz. Bakın, şanslı kutu. Ben nasıl indiriliyor hemen göstereyim. Bir block launcher ve Mods for Mine lazım arkadaşlar. İlk önce Mods for Mine'da şey göreceğiz. Şöyle girdiğiniz zaman Mods for 0.12 falan onlara giriyoruz. El Mods diyoruz. Sonra istediğimiz buradan modu seçip importla falan install yapıyoruz. Yani install yapıyoruz. Yüklüyoruz. Sonra Block Launcher'a girip, durun. Şimdi açılsın. Sonra Block Launcher'a girip Make Post PSP mod şeyine tıklıyoruz. Sonra modumuz burada olacak ama import falan yapacağız arkadaşlar. Sonra ve bakın. Şimdi ben modumuzu kapattım. Şimdi görürsünüz zaten. Bakın. Bir şey çıkmaz. Modumuzu açtığımız zaman mod silmiş işte falan. Açtığımız zaman enable yapıyoruz. Tamam, açılıyor. Sonra geldik mi? Bakın. Bir survival'da deneyelim arkadaşlar. Bitti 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 bitti. Heh. Reklam yapmayın lan. Şimdi My World diyoruz. Survival diyoruz. Şimdi şurada oluyor mu lan? Hı. Durun, şimdi kırılsın. Kırıl. Kırıl. Olmadı. Çünkü kazmamız yok elimizde. Ben Ha, set yapmışız. Giyelim. Hemen setimizi de. Ay. Seti giydik. Bir tane gold. Bir tane şu. Sonra şu. Tamam. Şuraya koy işte. Sonra bir kazma yap. Tamam. Şimdi kazmamız var. Kırabiliriz istediğimiz gibi. Ne çıktı? Durun bak. Iron Sword mı ne çıkmış? Bakın. Ne çıkmadı ya? Çıkmıyor ya. Sadece Game Mode'da oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar bir daha yap. Game Mode'a girelim. Mod info. Artık böyle modlar yapacağım arkadaşlar. Teker teker modları göstereceğim size. My World diyoruz gene. Sonra şundan diyoruz. Kırıyoruz. Ne oldu ya? Ha, çıktı bakın. Gördüğünüz gibi bazen görünmez şeyler de çıkabiliyor. Ok ve yay çıktı. Böyle böyle. Set çıkartabiliyorsunuz. Böyle arkadaşlar saat ve pusula çıktı. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bye.